Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere neydi bunun ismi? Ha, aman neydi ya? Ha, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ve Brawl Stars'ta yeni bir oyun gelmiş ve ben rozetleri çok seviyorum arkadaşlar. Ama çok da umursadığım bir şey değiller. Ama biz yine de bu oynayalım arkadaşlar. Şu anda girdik maça ve ben e, yani şimdi bu oyunu çekmeden önce size önce biraz karakter kasmam gerektiğini düşündüm ve kastım ve çok güzel bizde Lola var. Arkadaşlar. Bizde Lola var. Lola Lola. Hayırdır oğlum? Ah, kaç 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 kaç. Kaçma. Arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz. Ondan sonra buraya gidiyoruz. Bakın şuna isabet ettirirsek çok güzel. Ama aa kaç aa kaç dönüyor. Bu Carl değil mi onun adı? Benden vardı onda herhalde. Arkadaşlar ben sekiz bit almayı bayağı bir istiyorum. Şimdi attım. Arkadaşlar ben Arkadaşlar şimdi ben aldım ve öldüm ve sadece Lola'mız kaldı. Hadi Lola sekiz bit alırsın. Hadi Lola sekiz bit alırsın. Alırsın. Alırsın be Lola. Alırsın be Lola. Alırsın be Lola. Hadi be Lola. Al be Lola. Al be Lola. Al be Lola. Yen onu Lola. Hadi Lola. Lola. Çok az kaldı Lola. Hadi be Lola. Saldır be Lola. Saldır be Lola. Lola. Hadi be. Abi orada ben olsaydım şimdiye bitirirdim ya. Üf. Abi oynayamıyor ki. Git yaklaş işte, öldüremeyeceksin. Öldürecek zaten. Bu kadar ya arkadaşlar. Adam bu kadar. Neyse. Sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok yok yok. Leyli de yar. Oh, geliyor geliyor geliyor. Bak abi kaç. Tamam bakma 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 ya. Sen benim bakayım mı? Ha bu sefer de biz kaybettik arkadaşlar. Bakın şurada şekil oluyor. En üstte. Şimdi oradaki şekilleri mavi kırmızı mavi yapacağım. Çok güzel gözükecek. Aa. Şimdi ultimi attım ve bum yaptım. Ne oldu? <gasps> Oraya ışınlandım. Hayır. Ben Nani'nin bu özelliğini bilmiyordum. Ve çok güzel. Ve bul kaldı ve biz geberdik. Ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Bu çok kötü oldu. Ve amacımız karakter çıkarmak. Ve hesap yüksek olduğu için karakter çıkması zor. Neyse ben Sprout alayım. Ama görev yapalım mı arkadaşlar? Ben çok görev yapmayı çok sevmem ama yapalım yine de. Yapalım vallahi sizin için. Sizin için ben ne yapmadım ki bunu yaparım. dokuz kez pas ver. Savaş topu. dokuz kez pas ver. Bu çok kolay. Hemen bunu yapalım. Bir de Darryl alalım ki yanında.
İki görevi aynı anda bitirebilirim arkadaşlar. Ben böyle iki görevi aynı anda bitirmeyi çok seviyorum. dört yüz gelecek ve dört yüzde bayağı bir kasacağız arkadaşlar. Çünkü ilk başta ikisinde yetmiş beş alırsa ve bu dört yüze kadar çıkıyorsa biz bayağı bir alırız. beşe kadar alma ihtimalimiz var. Büyük ihtimal var yani arkadaşlar. Ama beşe kadar almayı istemiyorum. Niye beşe kadar almayı istemiyorum? Çok istemiyorum işte. Şimdi ben girelim oyunumuza arkadaşlar. Hemen buradan bunu da on beş seviye yapabiliriz aslında. Ve hemen girdik. Tam darılımız var. Hem savaş topumuz var. Hemen dalalım bakalım oyuna. Şimdi arkadaşlar burada botlar var. Botlar yok. Tamam, botlar yok arkadaşlar. Çünkü bayağı şeyler yani. Bilmiyorum şimdi adamları ben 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 pas vereceğim. Bana pas vermek lazım. Bir şey gel, bir şey gel. Al pası, ver pası, verdim pası, al pası, pası al. Bir pas. Bir pasımızı verdik. Bir pası verdik. Bana pas versene. Niye bana vermedin? Niye bana vermedin? Niye bana pas vermiyorsunuz? Niye bana pas vermiyorsunuz? Geldim geldim ben geldim. Pas vermem gerek. Bana pas versenize. Bana pası versenize. Ben pasçıyım. Ver pası. Ver pası. Ver pası. Abi niye pas vermiyorsunuz? <laughs> Leyli Çuf. Arkadaşlar daha bir kırk ya da baya. Koşalım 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 koşamayalım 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 koşamayalım. Top kimde top? Topu. Ay küre hay küre hay küre. Küre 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 kardeş küre. Arkadaşlar bizim takım delirmiş ve ben dinlenmem gerek. Bağırmam gerekiyor ve çok kötü hissediyorum. Ay yahum. Arkadaşlar biraz dinlendim ve geldim. Şimdi çekil çekil çekil. çekil. Topu aldım. Arkadaşlar topu almalıyım. Kandır, kandırmaz, kandırmaz ki, kandırmaz ki. Kire çekil, top bende, top bende, top bende, çok güzel. Pas vereyim mi oğlum? Pas istiyordunuz. Ben, ben pas isteyince vermemesini biliyordunuz. Ama ben sırf görevim. Allah sizin tutacağım pasım ben var ya. Ver lan topu. Pas vereyim mi? Yakala pası. Çok güzel paslaştım. Vur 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 vur. Vur vur. Vurdu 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 da vur. Vurdu da vurdu da vurdu da vur. Yes yes. İşte böyle gol atılır. Bak takım oyunu. İşte biz buna takım karşı takıma pas verince sayılıyor muydu ki? Arkadaşlar şu anda elimle kendimi kapatmasam bir bağıracağım. Kire pas ver, kire pas ver Allah rızası için. Ya adamlar pas isterken niye ben Allah'ın adını alıyorum? Bu çok saçma bir durum. Allah'ım Kire al pası, kire pası, kire pası al, kire helal, kire çok, kire. Abi karşıya pas veriyor bu. Delireceğim.
Ya bu karşıya niye pas verdi? Uzatmalar uzatmalar. Tam adamlar uzatmalara girdik gol attılar. Şimdi uzatmaları seviyorum ben. Çünkü önümde engel olmayınca ben uçuyorum arkadaşlar. Scooby patta. Tut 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 tut. Abi top bende olsaydı ultiyle bir çekerdim ben şutu var ya. Ultim var, ultimi harcamak istemiyorum arkadaşlar. Ultiyle topu alırsam çünkü uzaktan şut çekebilirim. Onu uzatmalarda iyi yapabiliyorum. Şimdi ultimi sakladım. Kire beni koru. Kire korusana. Kire Allah senin koruyacağın. Kire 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 kire. Öf. Arkadaşlar biz bu maçı ben bu ultiyle çekecek. Bak adama bak. Adam sakin ya. Ver topu bana. Neyse verme. Allah senin vereceğin topundan. Vallahi bana ulti. Aa onlardan atmışlar. Ben de atabilir miyim ki? Bakın bu gol atabilirsiniz işareti ama biz atamıyoruz. Haydi be bizim takım berabere bitti. Allah sizi ne yapmasın. Bitti. Berabere dedi. Üç kez pas vermişiz. iki bin hasar vermişiz. Ve böyle böyle şeyler olmuş. Ben de tekrar oynuyorum çünkü ben bu görevlerin hepsini bitirince arkadaşlar öyle gireceğim. Ondan sonra burada biriktirdiklerimde Kirede mi geldi? Yok. Küre. Biz bütün takım yine varız yani. Bütün takım dalıyoruz. Bana da bir tik olaymışım ama görev vardı işte. Akam çekil baba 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 pas böyle verilir. Aslan parçası. Cepte cepte paslar cepte olacak. Şimdi üç pasım mı altı pas gibi bir şey kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar daha benim bu pası ben hasar vereyim en iyisi. Sonra pas yaparım. Hasar hasar hasar. Nasıl hasar veriyorum? Hasar gücü ya Allah Allah hasar. Hasar hasar ver. Hasar hasar ver. Hasar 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 ver ver. Hasar hasar ver. Hasar veriyoruz. Hasar veriyoruz etrafa. Çekilin. Golcü geliyor. Golü tekte atamıyor. Çekil çekilin. Golcü geliyor. Golü tekte atamıyor. Çekilin çekilin. Golcü geliyor. Golü tekte atamıyor. Arkadaşlar sanırım bu benim son turum. Arkadaşlar birimizin kazanması lazım. Hem de iki dakikada. Hayır, hayır. Hayır. İki dakikada bir. iki dakikada gol. Çarpı koymuşlar. Bende de var mı? Ben çarpı ben bundan da koyabiliyorum. Siz koyabiliyor musunuz? <gasps> Yaşasın, bundan da koyacağım. Hemen ben bizim kalemizin oraya çarpı koyacağım. Helal. Ben burada oynarken onlar orada top atıyor. Hayır, hemen ben kalemizin önüne çarpı koyacağım. Bekleyin, ben buraya kırmızı boyuyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bravo, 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 bravo. Biz bravo olabiliriz. Pek gol atılmaz yazıyordu, görmüyor musun? Ver pası, ver pası, ver pası, ver pası, ver pası. Ultim var, ver pası. Ya versene ver. Verme pası sakın. Şu anda verirsen Allah senin bin belanı verir. Arkadaşlar Arkadaşlar lütfen şu tur bir bitsin. Haydi bir dakikada bu turu bitirin. Çünkü bir dakikanız gitti. Hadi Allah hepinizi çok sevsin. De şu uzatmalar başlamadan şu maçı bir bitireydik. Maçı bitireydik. Maçı bitiriyorum. Bitiş golü, bitiş golü girecek. O bitiş golü benden. O bitiş golü. Ah! Ah! Kendimi Ronaldo gibi hissediyorum resmen. Ama ben gol atamadım. Ben gol atamaz Ronaldo'yum ya. Ve maç bitti. Hiç üzülmedim buna. Neyse bari. Her seferinde buradan kırk otuz toplarsak yetmiş. Bana yetmiş veriyor. Bu yeterli mi? Yeterli şimdilik. Um, çok güzel. Hemen alalım. Buradan gelen kutumuzu da alalım ve eğer bundan da bir şey çıkarsa. Aa, yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Yaşasın yani, yıldız güçlerini çok sevmiyorum. Ama bu videomuz buraya kadar. Şöyle sizlere bay bay arkadaşlar diyeyim. Sizi çok seviyorum. Bay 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 bay. <laughs> Kanalıma kanala hala abone olmadıysanız şu anda Daril size silah doğrultuyor. Daril arkadaşlar öyle yapma. Arkadaşlar lütfen ama lütfen hatırım için abone olur musunuz? Hadi be. Daril de size silah doğrultmaya taktı. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.